İlanlardan birbirlerini buluyorlar. Türkiye, Kıbrıs, Gürcistan üçgeninde çalışıyorlar. Hukuken yasak olduğunu da biliyorlar. Ancak taşıyıcı annelik pazarlığı yapmaktan da geri durmuyorlar. Taşıyıcı annelik kanunen yasak. Sağlık açısından da riskli. Türkiye'de de hiçbir şekilde izin verilmiyor. Buna rağmen taşıyıcı anneliği kazanç kapısı haline getirmeye çalışanlar var. Sistemin işleyişi genellikle sosyal ağlar üzerinden oluyor. İlanlar veriyorlar. Taşıyıcı annelerle bebek sahibi olmak isteyenler ilanlar vasıtasıyla birbirlerini buluyor. Anlaşma sağlanırsa detaylar konuşulmaya başlanıyor. TRT Haber ekibi de o gruplardan birinde taşıyıcı annelik için ilan verenlerle iletişime geçti. Ortaya çıkan yazışmalardaki teklifler ve kirli pazarlıklarsa pes dedirtti.
Kimi vücudunun bozulmasından çekiniyor, kimi ise ileri yaşta olduğu için çocuk doğurmak istemiyor. Taşıyıcı anne adaylarıyla bebek sahibi olmak isteyenler sosyal medya grupları üzerinden birbirlerini buluyorlar. Ardından yüz yüze görüşmeler gerçekleştiriliyor ve pazarlıklar başlıyor.
Ekibimizden 300 ile 800 bin arasında değişen rakamlar istediler. Hatta birkaç bebek siparişim var doluyum diyenler de oldu. Anlaşma sağlanırsa iki taraf da yurt dışına gidiyor. Embriyo nakilleri yapılıyor. Doğuma kadar tüm ücretler bebeği alacak aileye ait oluyor. Çiftler bebeğin güvenliği için taşıyıcı annenin kendileriyle oturmasını istiyorlar. Çirkinlik öyle boyutlardaki, para kazanmak için yalnızca taşıyıcı annelik ilanı verilmiyor. Çocuğu olmayan çiftlere bebek yapabilmeyi vaat edenler de var. Üstelik aşılama ya da normal yolla olması dahi fark etmiyor. Ekibimizin yaptığı bir yazışmada karısının çocuğu olmadığı için taşıyıcı anneden normal yolla çocuk isteyen bir vatandaş oldu. Yasak olduğu halde işlemleri Türkiye'de yaptırdığını iddia edenler de var. İddialarına göre hastane ve doktora rüşvet veriliyor. Taşıyıcı anne doğum yapıyor ancak hastaneye çiftlerin adıyla giriş yapılıyor. Böylece taşıyıcı annenin doğum yaptığı ortaya çıkmıyor. Ekibimizle yazışma yapan bir başka kişi işlemleri Türkiye'de ayarlayabileceği bir hastanede yaptırabileceğini iddia etti. Ancak Sağlık Bakanlığı yaptığı denetimlerle yasal olmayan bu tür işlemlerin yapılmasına izin vermiyor.
Taşıyıcı annelerin başındaysa bir aracı duruyor. Bu kişiler çiftleri taşıyıcı annelik yapacak kadınlara yönlendiriyor. Yazışmalarda elinde 5 tane taşıyıcı anne adayı olduğunu iddia eden bir kişi var. 8 yıldır bu işi yaptığını ifade etti. İlan verenler arasında yalnızca taşıyıcı anneler yok. Babalık donörü için de ilanlar veriliyor. Ekibimiz donör olmak isteyen biriyle de iletişim kurdu. Fiyatın 100 bin ile 300 bin arasında değiştiğini söyledi. Ancak kendi içlerinde dolandırıcılık çarkı da dönüyor. Daha çok para almak için doğumun ardından bebek kaçırabiliyorlar. Ya da büyüdüğünde çocuğa annesi veya babasının başkasından olduğunu söylemekle tehdit edebiliyorlar.